Peki Sayın Başkan, şunu sormuş olayım. Hani e, dün sosyal medyada da çok fazla tartışılmıştı bu konu. Karşı taraftan bir direnç gösterildiği ve e, Beşiktaş kulübünün o kazanılmış haklarına engel olunduğu şeklindeydi bu iddialar. Siz bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını mı söylemek istiyorsunuz? Tam orayı anlamaya çalışıyorum.
E, direnç gösterildi tabii ki. Ben İstanbul'da olmadığım için e, karşı tarafla konuştum. Davayı kazanmışız. İş bitmiş. Şu an ortamı germeye zaten hiç gerek yok. E, biz tabelamızla en düzgün şekilde e, oraya asacağız. Ama e, karşı tarafın direnç göstermesi için karşı tarafı kışkırtmaya gerek yok. E, bugün Sayın Adalı ve ekibi gidip orayı sanki bir baskınla basmışlar gibi. Yani haklı olduğumuz davada haksız duruma çıkacağız neredeyse. Bu da çok üzücü.
Peki hiç bu süreçte e, başkan adayı tabii ki de Serdal Bey'le, Serdal Adalı'yla görüşme e, durumunuz oldu mu?
Beni aradı. E, dedi ki e, ekibe, ekibine talimat ver, tabelayı asalım dedi. Ben ya Serdal abi zaten sıkıntı yok, tabela asılacak, gerginliği arttırmayın. E, haklıyken haksız duruma düşmeyelim ne olursun diye telefonda izah ettim. Ama onlar herhalde hala hazırda oradalar. Sıkıntı yok. Tabela asılırken de orada olmalarında sıkıntı yok. Ee, beraber atsınlar hatta. Orada da sıkıntı yok. Ama bunlar çok ucuz şeyler, hareketler.